Kur'an'da tek parça anlatılan kıssa Yusuf Aleyhisselam kıssasıdır. Diğer kıssalarda bu şey de sorulur. Kur'an'da tekrar ediyor falan diye. on dokuzuncu yüzyılda Hristiyanlar çok yazardı bunu. Kur'an kıssaları tekrar ediyor. Abes, çok sıkıcı bir kitap falan. on dokuzuncu yüzyıl oryantalistler öyle yazar. Bugün de hala aynı şeyi söyler. Belagat diyorsan ben okurken bayıldım. Hep aynı şeyler tekrar ediyor. Çünkü sözü makamında okuyamıyor. Metnin içine giremiyor yani. Metnin içine girdiğinde aslında olan şey şu. Efendimizin orada bir şeyle karşılaşıyor. Veya bir savaş ortamı veya bir korku ortamı oluştu. Diyor ki bak Musa'yı anlıyorum. Musa korkmadı şu durumda diyor. Bir o, o durumu örnek veriyor. İşte Eyüp'ü an şu durumda korkmadı diyor. Veya başlarına bir bela geldi, şu peygamber an korkmadı diyor. İşte üzülmedi, isyan etmedi vesaire diye. Yani kıssalardaki anlatım şekli kıssayı anlatmak değil maksat. Hisseyi anlatmak. Kıssayı parça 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 peş peşe veriyor. Mesela Tevrat böyle yazılmış bir kitap değildir. Bak aldı diyorlar ya. Tevrat'ta biyografik bilgi verir. Başladığı zaman bir peygamberin adını alır, şeceresini koyar, yaşını koyar, çoluğunu çocuğunu dizer, başından geçenleri anlatır, diğer peygambere geçer. Efendimiz'e geliyorlar diyorlar ki ehli kitabında çok güzel kıssalar var ya Resulallah sen de bize bir kıssa şey yapsan diyor. Yusuf Aleyhisselam kıssasının nazil oluş şeyi budur. Sebebi nüzulü budur. Biz diyor sana en güzel kıssayı anlatacağız. O surenin girişinde diyor ki sen bunları daha önce biliyor değildin. Kıssanın içerisinde birkaç kere vurguluyor bunu. Yusuf'a böyle yaptıktan sen bunu biliyor değildin. Sen orada değildin. Bilmiyorsun çünkü kıssa gerçekten Yusuf Aleyhisselam kıssasını aynen bir biyografik metin gibi veriyor ve Tevrat'tan farklı. Tevrat'taki pek çok hatayı ben hatta Allahu alem onun üzerinde hata, iç tutarsızlık yani Tevrat kıssasında Kur'an'la mukayese ederek gösterdim. Dolayısıyla buradaki vurgu Kur'an'daki vurgu. Ya bir adam şunu söylüyor, sen Yusuf kıssasını biliyordun Muhammed. Ben seni yirmi beş yaşından beri tanıyorum diyebilirdi. Bu mantık aslında bizim dini daha doğru kavramamızı sağlıyor bence.